Evet, klavyeden girilen isminizi on defa yazdıran bir algoritma ve akış diyagramı yapacağız. Şimdi biz klavyeden arkadaşlar bir isim girdiğimiz zaman bunu bir değişkende tak, e, saklamamız lazım. E, değişkenin ismine de ne diyebiliriz arkadaşlar? İ deyip bunun isim anlamına geldiğini göstermek için isim yazıyorum. Şurayı da bir küçük kalınlaştıralım. Kalınlaştırmayı iptal edelim daha doğrusu. Başka ne olacak arkadaşlar? Bir de klavyeden gelen isminizi on defa diyor. on defa o diyorsa bu program veya akış şeması veya algoritma on defa çalışacak demektir. Şimdi on defa bir dön- döngü meydana gelecek demektir. Bu döngüyü de ifade etmek için de arkadaşlar S iki nokta üst üste sayaç diyor. Evet. Şunlar altı çizili. Onları da kaldıralım. Evet. Sayaç. Şimdi algoritmamızı yazalım. Algoritmamız için de ne diyelim? Önce adım bir. Başla. Adım iki. Ne olacak? Oku. Ya da klavyeden girileni oku. Ne bu? Klavyeden i girilecek değil mi arkadaşlar? İ. İsim için i girilecek. Daha sonra adım üç. Ne yapacağız arkadaşlar bunda? Şunu yapacağız. Sayaç diye tanımladığımız değişkenimizin içeriğini sıfırlamamız gerekiyor. Çünkü bu S değişkenin içinde eğer sayaç olarak kullanacaksak bir veri kalmış olabilir daha önceden kullanılan programlarda. S diye de bir değişken tanımlanmış olabilir bilgisayarımızda. Bunun için öncelikle bunun içini sıfırlamamız gerekiyor. Başka adım dört. Evet, ne yapacağız? Şunu yapacağız. S eşittir S artı bir. Bu ne demek? Sayacı bir artı demek. S'yi sıfırlamıştık bir üstte. Program dördüncü adımda bunu sıfırken bir yapsın diyoruz. Tamam mı? Ve iniyorum aşağıya. Başka ne yapsın? Adım beş. İ'yi yazdır. Evet. Yani isminizi girdiyseniz klavyeden burada onu i'ye aktarmıştı burada. Onu burada yazdıracak. Adım altı.
Adım altı. Ne yapsın burada arkadaşlar? Sayacımızı kontrol etsin. on olmuş mu olmamış mı? ona kadar saymış mı? Yani burada S sıfır bir S S artı bir dedikten sonra S bir olmuştu. bir, bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar sayması için S'nin değerini burada kontrol etsin. Bunun için diyor ki S küçük mü ondan? De, e, evetse ise diyelim. Adım nereye gitsin? dörde gitsin. Adım dört. E git. Evet. Ne zaman ta ki on oldu? O zaman adım dörtten çıksın. Buraya eşittir de diyebilirsiniz arkadaşlar. Eşit veya küçükse diyelim. Bu duruma göre akış şemamızda biz bunu bakacağız. Eşittir kullanmamız gerekiyor mu diye. Adım yedi. Bitir diyelim. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bu algoritmamızda şu yukarıdan başlayalım. Başta klavyeden adınızı soyadımızı girdik. Ben mesela kendi ismimi girdim Mustafa Açıkgöz diye. Sayacımızı sıfırladık. Sayacımızın değerini bir arttırdık. Sonra adımızı girmiştik işte Mustafa Açıkgöz diye kendi ismimi söyleyecek olursam. Onu ekrana yazdırdı. Daha sonra sayacımız ondan küçük mü? Ondan küçükse diyor. Yani bir olmuştu burada. bir ondan küçük mü? Küçük. O zaman adım dörde git. Daha sonra bir daha adını yazdır. İ ondan küçük mü? Bak burada adım dörde gitti. iki oldu sayacımız. İ'yi yazdırdı. Daha sonra iki ondan küçük mü? Evet. O zaman tekrar dörde git. ikiye bir ekle üç oldu. Sonra adım, adımı tekrar yazdır. Buraya geldik. üç ondan küçük mü? Evet. O zaman tekrar adım dörde git diyor burada. Adım dörde gittik. Ee, üç artı bir dört oldu. İ'yi ekrana yazdırdı. Tekrar e, sordu. dört küçük mü ondan diye. Bu ona kadar gidecek arkadaşlar. Ve bu şekilde on defa ekrana e, bir metin veya bir bilgi yazdırılmış olacak. En sonunda on oldu diyelim. on ondan küçük mü? Evet. Yine tekrar yukarı çıkacak. Ee, burada arkadaşlar demek ki on oldu. on defa yazıyor mu? Evet. Bir kez daha yazacak. Aşağı geldi. on bir oldu. on bir ondan küçük mü? Değil. O zaman adım dörde gitmez. Çünkü küçükse adım dörde git diyoruz. O zaman bir sonraki adıma geçer. on bir olduğunda. Evet. Şimdi bunu akış diyagramıyla ifade etmeye çalışalım. Hemen gerekli hazırlıklarımızı yapalım.
Buradan PowerPoint'teki arkadaşlar ekle menüsündeki şekiller kısmındaki akış diyagramı kısmındaki şekilleri kullanarak akış şeması oluşturabiliriz. Eliptik dörtgenimizi, yani köşeleri oval olan dörtgenimizi aldım. Buraya ee, başla diyorum. Evet, başla dedikten sonra şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Klavyeden bir metin girilmesini isteyeceğiz. Hemen onun için de bilgi girişi çıkışı için kullandığımız e, sembolü kullanacağız. Ben buradaki yamuk şeklini kullandım. Evet. Oku ve i'ye aktar. Evet, bu şekilde yazdım. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Evet. Ne yapalım? İşlem operatörümüzü kullanalım. Şu. Evet, burada ne yapacağız? Evet. S eşittir sıfır diyeceğiz. Başka ne yapabiliriz? Evet. S artı S artı biri buraya yazmayalım. Bir sonraki aşamaya yazalım. Sayacımızı sıfırladık. Hemen bir daha bir tane daha ekleyeceğim. Çünkü buraya yazmayacağım. Çünkü araya bir giriş yapmamız gerekiyor burada. Hemen bir tane daha ekliyorum. Hatta aynısını kullanayım buradan. Bunu da şöyle ortalayalım. Ortaladık. Kontrol C, Kontrol V dedim. S eşittir S artı bir dedim. Evet. Bundan sonra ne yapacağız? Ekrana yazı yazdıracağız. Bunun için çıkış veya kağıda da yazdırabiliriz. Fark etmez. Ekleden yine şeklimize gelelim. Şekiller, şekiller. Şuraya kaçmış bu sefer. Evet. Belgeye yazdırsın veya dışarı yazsın. Fark etmez. Hatta çoklu çıkış olsun diye, hani birden fazla belgeye yazdırsın diye çoklu belgeyi kullanıyorum. Evet. İ yazdır diyelim. Evet. Şimdi ne yapacağız bundan sonra da? Bir tane baklava dilimi kullanacağız. Şu. Burada soru soracağız. Tabii şekillerimiz çok büyük oldu. Biraz küçülterek gideceğim arkadaşlar. Sığmayacak yoksa. Şunun çok büyük olmasına gerek yok. Bunun da çok büyük olmasına gerek yok. Evet, şu şekilde hizalıyorum.
Evet. Evet, şimdi burada şunu soracağız. Diyeceğiz ki S küçük eşittir on mu diyeceğiz. Bunu yazdık. Evet. Burada arkadaşlar tabii eşittir koyup koymamak ya on bire kadar on birinci değeri de yazdırabilir. Bunu burada simülasyon üzerine göreceğiz. Evet. Şimdi on bir tane mi yazıyor mesaj? O zaman eşittir'i kaldıracağız. Evet. E, çünkü on da dahil orada kaç defa döndüğünü tek tek saymamız gerekiyor. Şimdi bunu da yazdık. Şimdi arkadaşlar küçükse evet diyeceğiz. Nereye gidecek? Şuraya gidecek. Şu araya. Bunun için de buraya bir bağlayıcı kullanacağım. Evet. Daha sonra da bir tane de bitir kullanalım. Evet, bunu da kullandık. Bitirimizi de kullandık. Bundan sonra tek yapacağımız işlem, şuradan bir tane ok çalayım ben diğer şemalarımdan. Tekrar buraya döneyim. Bunları e, hizalan, hizalı bir şekilde göstermek. Evet. Okumu da biraz kısaltayım. Çok uzun ok bizim işimize yaramayacak. Evet. Efendim? Yanlış. Şimdi şu okları bir çizelim. Yanlışlığımız belki olabilir, hatamız olabilir. Kontrol edeceğiz. Evet. Bağlaç olmadan da arkadaşlar bağlantılarınızı yapabilirsiniz. Fakat bağlaç şeklin biraz daha düzgün görünmesi için. Yani çok karmaşık e, durumlarda aslında daha çok tercih ediliyor. Ben istersem onu koymayabilirdim de. Ama flowchart'ta işimize yarıyor. Şimdi devam ediyorum. Evet.
Evet. Ekrana yan profilden baktığım için tam düzgün mü, doğru mu, eğri mi, nasıl olduğunu tam anlayamıyorum arkadaşlar bu taraftan. Evet. Şimdi şuradan devam edeceğim. Tabii burada normal çizgi olacak, oklu olmayacak ama artık bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bağlaç yerine arkadaşlar şu oku direkt buraya da bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz. Evet. Şuraya şimdi bir tane ne kullanacağız? Evet. Şuraya da bir tane hayır kullanacağız. Hemen onu da ekleyelim. Evet. Arkadaşlar şuradaki fazla okumuzu da silelim. Ve hemen kısa çalışmasını gösterelim. Başla. Klavyeden gelen oku ve i'yi aktar. İ değişkenine şimdi diyelim ki bir isim olsun. Kimin ismi olsun? Senin ismin neydi? Senin de mi olsun? Ha, Osman'ın ismi olsun. Osman yazdı klavyeden. Bunu bilgisayar i değişkenine aktardı. Sayaç değişkeni burada sıfırladı. Bunu şöyle bir hizalayalım. Evet. Buraya geldik. Sayacı bir artırdı. Sıfırdı. bir oldu S artık. S'nin içinde bir var. Burada Osman kelimesini yazdırdı kağıda. Buraya geldik. Sayacımız birdi. bir küçük mü ondan? Evet. O zaman bu tarafa git. Buraya gel. Sayacı sayaç birdi. bire bir ekle iki oldu. İ'yi bir kez yaz, yazdırdı. Osman'ı bir kez daha yazdırdı altına. Sayacımızı soruyor şu anda. iki küçük mü ondan? Evet. O zaman tekrar çık. Nereye kadar gidecek? ona kadar. Şimdi diyelim ki dokuz artı bir on oldu. İ'yi yazdırdı. Ve on küçük mü ondan? Hayır. O zaman bu hayır tarafına gidecek. Ve bizim akış şemamız burada sona ermiş olacak arkadaşlar.